Evet, herkese merhabalar. Bugünkü hastamızın Hanım Ersan teyzemiz, hastamız kronik bronşitli, yıllardır oksijen makinesine bağlı evde. Doğru mu?
Evet.
Çok sıkıntılı olarak gelmişti bize. Biz şimdi farklı bir ozon uygulaması yaptık. Hem damardan veriyoruz hem bu şekilde yağın içinde ozonlayıp hastaya solutuyoruz. Neden böyle yapıyoruz? Ozonu direkt olarak soluduğu zaman ozonun toksik etkisiyle birlikte kronik bronşitli hastalarda bir spazm gelişir akciğerlerinde. O spazm da hayati tehlikeye kadar varabilir. Dolayısıyla biz bunu yağın içinde ozonu parçalanıp oradan direkt olarak akciğerlere verdiğimizde ne gibi etkisi oluyor? Bir, oradaki oksijenasyonu arttırıyor, oksijenlenmeyi. Oradaki yapışıklıkların açılmasını sağlıyor. Oradaki hücrelerin yenilenmesini sağlıyor. Yaklaşık bu herhalde dördüncü gelişimiz, doğru mu?
Beşinci.
5 mi oldu? Beşinci gelişimiz. Nasılsın?
Çok şükür iyiyim.
Rahatlama başladı, değil mi?
Evet, evet. Çok şükür, çok şükür iyiyim.
İyi, iyi maşallah. İnşallah daha iyi olacak teyzem. Tabii damar yolunda biraz sıkıntımız olduğu için ikinci seanstan sonrasını çok bulamadık ama yağın içindeki ozonla birlikte solutmayı yapıyoruz. Bu bile teyzede çok güzel açılma yaptı. Kronik bronşitli hastaların özellikle bu dönemlerde, koronavirüsün de çok fazla yaygın olduğu bu dönemlerde böyle uygulama, lokal uygulamada koronavirüse karşı da bir koruma sağlıyor. Çünkü neden? Virüs gelip boğaza yapışıyor, buruna yapışıyor, oradan geliyor. Biz burundan bu şekilde verdiğimizde burundan, boğazdan akciğere gittiği için koronavirüsün olma riskini de hemen hemen sıfıra indiriyor. Ayrı iki çift etkisi var. Bağışıklık sistemi, koronavirüse karşı etki ve akciğerin oksijenlenmesini arttırdığı için kronik bronşitli hastalarımızı özellikle ozon tedavisi, böyle bir ozon tedavisi alması yönünde mutlaka çağrıda bulunuyoruz.